Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Bayağıdır video hazırlığı yapamıyordum. Güzel bir haberle karşınızdayım. Bu aslında PlayStation 5 konsolda 3. parti konverter cihazlarını kullanarak gecikme yaşamadan artık sıfır lagsız olarak tak çalıştırma sistemiyle alakalı bir video. Bu noktada biliyorsunuz ki BeLoader 1 vardı. Yine Türkiye'de ilk videolarını ben hazırladım. Sonra BeLoader Pro çıktı. İyi bir cihazdı ama uzaktan oynatma sistemiyle çalışıyordu. Bu sistemde Ethernet kablosuyla bağlantı yapmamız gerekiyordu. O sistemde iyiydi. Gecikme neredeyse yok denecek kadar azdı ve çok da stabil çalışıyor. Onunla ilgili herhangi bir problem yok. O cihazı kullananlar kullanmaya devam edebilirler. Daha sonra Besavior Controller çıktı. Biliyorsunuz ki bunun modifikasyon ve düzenleme işlemlerini yapıyordum. Hem oyun kolu olarak kullanabiliyorduk hem de bu Besavior Controller'ın emülatör özelliğini kullanarak kablolu bağlantı sağlayarak 3. parti ürünleri, konverterları sorunsuz bir şekilde gecikmesiz kullanabiliyorduk. Şimdi oluşan bir teknolojik gelişim diyelim ya da yeni bir cihaz geldi. Bu cihazı sizlere tanıtmak için bu videoyu <laughs> hazırlıyorum açık konuşmak gerekirse. Bu cihazımız şu şekilde göstermek gerekirse besavior U5. Cihazımızın adı besavior U5 cihazı. Bu görmüş olduğunuz cihaz ile artık PlayStation 5 konsolda direkt tak çalıştır mantığı ile Cronus Zen, xim Apex, xim Matrix, reasnow S, GameSir VRBox, Titan 1, Titan 2, PlayStation 4 kolu, SCUF oyun kolları, Xbox kontrolörler, Thrustmaster, Astro, Nacon, daha sonra işte bilgisayarda ya da Xbox'ta çalışan oyun direksiyonu, simülasyon sistemleri. Bunların hepsini iyi bir yelpazesi var bu cihazın. PlayStation 5 konsolda direkt PS5 tabanlı 120 Hz oyunlarda oynayabiliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Call of Duty Warzone oynuyorsunuz. Bizim de main oyunumuz bu. Bunu 120 Hz oynuyorsunuz. Yani PS5 sürümünü oynuyorsunuz. Bunu da oynayabilmeniz için 3. parti cihazlar engelleniyordu. Bu işte Besavior'la, Control'la ya da BeLoader Pro ile yapılabiliyordu. Şu an bu çıkan cihaz ile direkt tak çalıştır mantığı ile çalışan bu cihaz var. Yani tam anlamıyla bu cihaza Müthiş bir buluş diyebiliriz aslında. Yeni çıktı, çok yeni çıktı. Ben de daha yeni incelemeye fırsat bulabildim. Şimdi sizlere xim apex ve reasnow S ile nasıl bağlantı yapıldığı ile ilgili küçük bir video hazırlıyor olacağım. Bu sistemde yeni çıkan bu cihazın en büyük özelliği, tekrar dile getirmek istiyorum. Sıfır gecikme, kesinlikle gecikme yok. Sıfır lagla, kablolu bir bağlantı yapısıyla pratik bir şekilde bu saymış olduğum cihazları bağlayıp oyun oynayabiliyoruz. Bu noktada klavye mouse kullananlar ya da bu demiş olduğum denetleyiciyi kullanan kullanıcılar bu cihazın bu özelliğinden faydalanabilirler. Bu noktada bu videonun açıklama kısmına ve yorumlara sabitleyeceğim. Bu ürünü almak isteyenler veya PlayStation oyun konsolunda klavye mouse setup'ı kurmak, en doğru ayarları yapmakla ilgili teknik destek almak isteyenler o açıklama kısmındaki linkten bana ulaşabilirler. Bu ürünü isteyenler de aynı şekilde bana ulaşabilirler. Bu ürünle ilgili PlayStation 5 konsola XIM nasıl bağlanır ya da cronus zen nasıl bağlanır, xim matrix nasıl bağlanır, reasnow S nasıl bağlanır gibi özel videolar var. Bu videoları da bu ürünü alanlara gönderiyorum. Şimdi isterseniz bir PS5'e bir geçelim. Hali hazırda bir bağlantı şeması mevcut burada. Onu bir test edelim ve 120 Hz PS5 tabanlı bir oyunda da buna bakalım. Evet sevgili dostlar, cihazı yakından sizlere göstermek istiyorum. besavior U5 cihazımız bu. Bir flash bellek boyutunda. Arka tarafında bir dişi USB girişi, yan tarafında dişi giriş, sağ taraftaki Type-C girişi ise ek güç, voltaj ve amper yetersiz kaldığı zaman, klavye ve mouse gibi cihazları kullandığımızda akımı yetersiz kaldığı zaman buradan beslememiz için amper ve voltaj desteğini bir Type-C girişi var. Üzerinde bir adet tuş var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Bu tuş hangi durumlarda kullanılıyor? Cihazın yazılım güncellemeleri çıkıyor. Bu güncellemeleri yapmak için bilgisayara bir exe dosyası indirip çalıştırıyorsunuz. Daha sonra bu tuşa basılı tutarak bu şekilde bilgisayara taktığınızda güncelleme alma modunu aktif etmek için buradaki tuşa basıyorsunuz. Onun dışında bu tuşla da hiçbir işiniz yok. Peki bu PlayStation 5 konsola nasıl bağlanmalı? Doğru bağlantı nasıl yapılıyor? Bu noktada hızlı bir şekilde sizlere anlatacağım bunu. PlayStation 5'in orijinal oyun koluna sahip olmanız gerekiyor. Şu an bu videoyu çektiğim an itibariyle PlayStation 5 oyun kolunun yazılım sürümü 402 ve iletişim yönetimi bölümünden Bluetooth'la değil de USB kablosuyla kullan seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Type-C girişimiz bu şekilde bağlı. Burada USB ağzı var. Bunu besavior U5 cihazının sağ tarafına bağlıyoruz.
Bu şekilde. Daha sonra XIM Titan. Bu arada XIM Matrix'te dahil olmak üzere XIM Matrix PlayStation 5 konsolda direkt tak çalıştır sistemine sahip ancak uzaktan oynatma Ethernet kablosu ile bu cihazda asla gecikme olmuyor. Ve bana sorarsanız tekrar tekrar bunu söylemek istiyorum. Yakın çevreme zaten bunu söylüyorum. Reasnow S şu an bence dünyanın en iyi klavye mouse dönüştürücü cihazlarından bir tanesi. Bu cihaz bence çok değerli bir cihaz. Videolar geliyor olacak bununla alakalı. Bu arada bu videoda görmüş olduğunuz bu ekipmanların hepsiyle ilgili teknik destek vermekteyim. Bu ekipmanlarla alakalı setup, sıfırdan kurulum yapmaktayım. İhtiyacınız olan herhangi bir şey varsa açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten tıklayarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Elimden gelen ürün tedariğini, teknik desteği ve diğer aklınıza takılan sorularda yardımcı olmaya çalışıyor olacağım. Bu noktada ne yapıyorduk şimdi? XIM Apex'ten gideceğim şu an. XIM Apex'imi alıyorum ve XIM Apex'imin USB'sini Reasnow S'in arka bölümüne takıyorum. Yani konvertörümüz neyse dönüştürücümüz, bunu besavior U5'in arkasına bağlıyoruz. PlayStation 5 kolumuzu da bu tarafa bağlıyoruz. Sistem bu şekilde çalışıyor. Daha sonra XIM'in USB çoklayıcısını da buraya bağlıyorum. Standart bilmiş olduğunuz protokol. Bu bağlantıları yaptıktan sonra buraya da mouse'umu taktım. Klavyem burada. Şu an video ekrana sığmayacağı için takmadım. Klavyeyi buraya takıyorsunuz. Buraya da denetleyicinizi bağlıyorsunuz sol tarafa. Sistem bu taraf zaten bildiğiniz gibi. Bu tarafta şuraya kadar her şey bildiğiniz gibi. Buradaki bağlantı da bu şekilde. Şimdi bunu PlayStation 5'e bağlayacağız. Ben bu noktada bir adet uzatma kablosu kullanacağım. Çünkü benim PlayStation'ım monitörümün yukarısında duruyor. PlayStation'ın ön portundan çekmiş olduğum 301 uzatma kablosu. Yani bu PS5 konsola bağlantı kablom. O şekilde düşünün bunu. Besavior'ımı, U5 cihazımı buraya bağlıyorum. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra PlayStation 5 oyun kolunda almanız gereken bir tepki var. Onu lütfen dikkatlice izleyelim şu an. Bağlantıyı yapıyorum. Kolu asla basmıyorum. Bekliyorum. İlk ışık yanıyor. Beklemeye devam ediyorum. İkinci ışık yanıyor. Şarj ışığı yanıyor ve ortadan eşleşme sinyal ışığı yanıyor. Bu ışık yandıktan sonra işlem başarılı bir şekilde tamamlanmış demektir. Bundan sonra XIM'e ya da Reasnow'a ya da XIM Matrix'e ya da Cronus'a ne taktıysanız bu sisteme kullanabilir ayarlarını yapabilirsiniz. Bu bağlantıyı yaptığınızda aynı zamanda monitörü de takip edin. Bağlantı işareti geldiğinde burada kablo işareti olması gerekiyor. Bu işaretin de çıkması gerekiyor. Bu çıktığı zaman bağlantıyı sağlamasını, yani doğrulamasını yapmış oluyorsunuz tamamen.
Evet dostlar, şu an bağlantım yapılmış durumda. Burada PS5 kolum Reasnow'a, affedersiniz, besavior U5'e bağlı. PS5'e gidiyor. Zimim takılı ve klavye mouse'um bağlı. Bundan sonra direkt oynayabiliyoruz. Şimdi PlayStation 5'e geldim. Klavye mouse'dan görmüş olduğunuz gibi kontrol ediyorum. İsterseniz yana bağladığınız koldan da kontrol edebilirsiniz. Şimdi PS5 tabanlı bir oyuna giriş yapacağım. Bakalım çalışacak mı? Bir hata verecek mi? Oyun zaten önceden açıktı. Görmüş olduğunuz gibi oyunun içerisindeyim. Bağlantım yapılmış durumda. Evet. Gecikme yok. Direkt kablo altyapısıyla bağlantıyı bu şekilde sağlayabilirsiniz. Bu noktada ek bir bilgi vermek istiyorum. Oynamaya başladıktan sonra 8 ila 10 dakika sonra bir kopukluk yaşarsanız buradaki Type-C'ye Type-C bir tip C bir kablo takarak ek güç vermeniz lazım sisteme. Ama bağlantı yapıldıktan, kol şu sinyali verdikten sonra bunu yapın. Voltaj ve amper yetmediğinden dolayı o kopukluğu yaşayabiliyorsunuz. Zaman zaman buna lütfen dikkat edin. Ve uzatma kablosu benim gibi kullanıyorsanız bu kablo maksimum yarım santim olsun. Çünkü çok uzun bir kabloda, 2-3 metrelik bir kabloda gecikme eklenebilir. O yüzden yarım santimden fazla uzatma kablosu kullanmayın. Uzatma kablosu kullanmanın avantajı bu sistem PlayStation USB'sine asılı kaldığı için soketlere zarar vermesini engellemiş olabilirsiniz. O şekilde söylemiş olayım. Bir de bu sisteme şimdi reasnow S bağlayacağım. Onunla da sizlere bunu gösteriyor olacağım. Demiş olduğum gibi bu ürünlerin tedarik etmek isteyenler, satın almak isteyenler açıklama kısmındaki linkten bana ulaşabilirler. Evet, şimdi reasnow S'in bağlantısını sizlere gösteriyor olacağım. Cihazımız burada. Hemen cihazın sol tarafına kolumuzu takıyoruz. Klavye mouse dönüştürücüdür. Çok güçlü bir cihazdır. Intel Legion Engine 3 işlemci motoru var. Hiçbir konvertörde böyle bir işlemci motoru kullanılmadı şu zamana kadar dünyada. Buradan Reasnow'un bağlantı kablosu. besavior U5 cihazını alıyorum. Arka bölümüne bunu hemen bağlıyorum. Daha sonra sol bölüme eğer ki sistemi çalıştırdıktan sonra bir kopma yaşarsam ek güç için kullanacağım. Enerji için. Sağ tarafa PlayStation 5 kolumu bağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve mouse'umu bağlıyorum. Klavyem burada. Klavyemi bağlıyorum. Bu şekilde her şeyi hazırlamış durumdayım. Şimdi cihazımı PlayStation 5'e bağlayacağım. Kolun üzerindeki ışıkları takip edeceğiz. Bağlantımı yaptım. Bekliyorum. İlk sinyal ışığı geldi. Kolu takip ediyoruz.
Cihazdan sinyal ışığı ve sesi geldi. Reasnow S'te sesli uyarı sistemi var. Turuncu ışıktan sistem tanıma ışığına geçti. Görmüş olduğunuz gibi işlem başarılı. Şimdi menüyü bakalım kontrol edebiliyor muyuz? Evet, bağlantım başarılı. Klavyeden şöyle göstereyim. Gecikme asla yok. Bakın saniyesinde geçiş var. Bağlantıyı da Reasnow S'te bu şekilde sağlıyoruz. Bundan sonra oyununuzu oynayabilir, keyfinize bakabilirsiniz. Şimdi, evet dostlar, ek olarak denetleyicilerle de test etmek istedim sizlere. Mesela PlayStation 4 koluyla oynamak istiyorsunuz. besavior U5 cihazını bağlıyoruz. PlayStation'a PS5 kolunu takıyoruz. Ve PS4 koluyla direkt sistemi çalıştırabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde gecikme olmadan bağlantıyı sağlayabiliyoruz. Bu sistemde her şey kablolu olarak bağlanmak zorunda. Şu an için kablolu olarak bağlandığında çalışıyor. Bunu da ek olarak bilmenizde fayda var. Şöyle hemen bir Fire Range açalım. Görmüş olduğunuz gibi. Peki PlayStation 4 döneminden SCUF kolları olan birçok kişi var. Bunlar PS5'te çalışmıyor. Bir de SCUF Controller deneyelim. PS4 tabanlı olduğu için PS5 oyunlarında çalışmıyor. Evet, PS5 tabanlı oyunda görmüş olduğunuz gibi PS5 tabanlı oyun yine sorunsuz bir şekilde gecikmesiz olarak, bakın şu hareketi zaten yapabiliyorsa gram bir gecikme yok. Bu kol arızalı. Analog motorunu tamir edeceğim. Yukarı çekiyor. PS4 kolunu da bağlayabildik. Ve Xbox Controller bağlıyorum. 9. nesil, 8. nesil Xbox Elite 1, 2 fark etmeksizin yine besavior U5 PS5'e bağlı. PS5 kablosu PS5 koluna bağlı ve buradan da denetleyicimizi bağladık. Bakalım çalışıyor mu? Yine PS5 tabanlı bir oyun olduğunu göstermek istiyorum. 120 Hz. Evet. Eğimde hiç sekmiyor maşallah. Gayet iyi. Bu da başarılı bir şekilde çalışıyor. Her şey yolunda. Herhangi bir olumsuz bir durum söz konusu değil. Tüm detaylarıyla besavior U5 cihazını sizlere tanıtmaya çalıştım. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.